Şu flaş var ya. Onun gözünde çakacak. Hangi odada? O büyük odada mı? Erman!
Abi.
Bana bak.
Buyur abi.
Bana bak bana oğlum. Sen nesin biliyor musun?
Ne ya abi?
Bordo berelisin.
Evet öyle ya.
Kalk çorbaya gidiyoruz.
Ne çorbası abi, benim deli gibi uykum var. Vallahi bak.
Erman!
Aytekin abi, Kur'an çarpsın deli gibi uykum var ya.
Ben Kur'an'ın da ne olduğunu biliyorum, ayetin de ne olduğunu biliyorum.
Evet abi.
Erdem'in de ne olduğunu biliyorum.
Erdem, Erdem, Erdem böyle.
Semih'in de ne olduğunu biliyorum. Tamam. Semih nedir?
Şimdi delikanlı çocuk. İbnelik yap.
Bak şu an video çekiyor biliyor musun?
Vallahi.
Vallahi çekiyor.
Helal sana.
O zaman sen şu an kalkacaksın. Semih'e ne olduğunu anlatacaksın.
Reis yatıyordur, rahatsız etmeyelim.
Şu an değil ki.
Ya.
Bu yarın da anlatılır.
Tamam abi, anlatırım o zaman, sıkıntı yok.
Erman'ım.
Ama var ya gözümden uyku akıyor deli gibi, yemin ediyorum.
Ben her şeyin farkındayım. Sen kolay olanı değil, zor olanı başaracaksın. Bak şu an ne yapacağım ben seni?
İnşallah. Başardım abi, zor oldu.
Bak ne yapacağım seni. Kalk oğlum.
Hayırdır abi, nereye gidiyorsun?
Kalk oğlum, kalk. Çorbaya gidiyoruz. Kalk.
Ne çorbası gözüm?
Ortamı bozma, kalk.
Ne çorbası?
Bunu sana Bluetooth'la atacağım. Sen bunu Semih'e göstereceksin. Bak oğlum.
Ha?
Ben 10 bardak vodka içtim.
Ha.
Yine kalktım gittim çorbaya diyeceksin. Tamam mı?
Tamam abi.
Bak şu an her şey kaydediliyor. Ve kaydı kapatıyorum.
Her şey, her şey resmi diyorsun.
Hiç kimse umurumda değil. Semih çok umurumda.
Tamam.
Bunu Semih'e göstereceksin, tamam mı?
Tamam abi ya.
Kapat.